Yüzyıllardır Medusa'yı hep aynı şekilde gördük. Saçları yılanlarla dolu, gözlerine bakanı taşa çeviren korkunç bir yaratık. Ama ya bu hikayenin sadece bize anlatılan yüzüyse, ya Medusa aslında masum bir kurban idiyse? Bu sorular antik dünyanın en eski mitlerini gölgelerinden çıkarır. Loş ışıkta parıldayan kandillerin aydınlattığı taş odalarda insanlar onun adını fısıldardı. Çünkü Medusa'nın ismi bile tek başına korku uyandırırdı. Bir kez anıldığında sanki bakışlarının gücü uzaklardan bile taş kesebilirmiş gibi bir dehşet yaratırdı. Onun hikayesi sadece bir yaratığın değil, insanlığın kendi korkularıyla yüzleşmesinin hikayesiydi. Medusa'nın hikayesi antik Yunan mitolojisinin en karanlık köşelerinden doğar. O, üç Gorgon kardeşten en küçüğüdür. Stheno ve Euryale ölümsüzdür. Hiçbir zaman hiçbir kılıç onların derisini delememiştir. Onlar tanrıların bile çekindiği figürlerdir. Ama Medusa ölümlüdür. İşte bu tek fark onun kaderini sonsuza dek değiştirecektir. Stheno ve Euryale'nin ölümsüzlüğü onları korkunç ama dokunulmaz yaparken Medusa'nın kırılganlığı onun lanetini pekiştirdi. Kardeşleriyle aynı kökten gelse de o, tanrıların oyunlarına açıktı. Onun yaralanabilir, ölebilir olması onu hem daha insana yakın hem de daha trajik bir figür haline getirdi. Ve bu kırılganlık onun hikayesini sıradan bir mit olmaktan çıkarıp çağlar boyunca unutulmayan bir trajediye dönüştürdü. Antik tapınakların duvarlarına kazınmış korkunç yüzler, mermer maskeler ve kabartmalarda betimlenen yılan saçlı figürler bize hep aynı şeyi söyler. Medusa bir canavardı. Onu gören taşa dönüşürdü. Ama bu anlatı tek başına yeterli midir? Ya da belki de bu yüzlerin ardında başka bir gerçek saklanıyordu. Bir zamanlar Medusa olağanüstü güzelliğe sahip bir kadındı. Altın saçları, ışıldayan gözleriyle herkes ona hayrandı. Fakat bu güzellik tanrıların öfkesini uyandırdı. Medusa'nın saçları güneşin altında dalga dalga ışıldar, çevresindekileri büyülerdi. Onu görenler sıradan bir insana değil, adeta tanrısal bir varlığa baktıklarını hissederdi. Ama bu ışık aynı zamanda kıskançlığın ve öfkenin de habercisiydi. Çünkü Olimpos'un tanrıları insan güzelliğinin bu kadar öne çıkmasını kabullenemezdi. Hikayenin bir versiyonuna göre Medusa, Athena'nın kutsal tapınağında Poseidon'un dikkatini çekti. Tapınak sütunlarının gölgesinde tanrıların nefesini kesen bir an yaşandı. Poseidon'un bakışı Medusa'ya kilitlendiğinde zaman sanki durmuş gibiydi. Ve işte o an tanrıların kıskançlığı ve öfkesiyle Medusa lanetlendi. Altın saçları zehirli yılanlara dönüştü. Her tel canlı bir varlık gibi kıvrıldı, tısladı, zehrini çevreye yaydı. Bir zamanlar ışıldayan gözleri artık ölümün soğuk ışığını taşıyordu.
Bakışları güzelliğin değil, felaketin aynası olmuştu. Athena'nın lanetiyle Medusa, ölümlü bir insanken tüm dünyanın korkacağı bir gorgona dönüştü. Artık ne güzelliği vardı ne de sıradan bir hayat umudu. Onun kaderi yalnızlık ve korkuyla örülmüş bir zincire dönüşmüştü. Ve işte bu yüzden Medusa'nın hikayesi sadece bir canavarın değil, aynı zamanda bir masumun trajedisi olarak da okunmalıdır. Kral Polydektes, Perseus'a imkansız bir görev verdi: Medusa'nın başını getirmek. Bu görev genç bir kahraman için ölümün ta kendisiydi. Çünkü Medusa'nın adı bile savaşçıların kalbinde korku uyandırıyordu. Ama tanrılar kaderin bu düğümünü çözmek için Perseus'un yanında yer aldı. Hermes ona kanatlı sandaletlerini verdi. Bu sandaletler Perseus'u göklerde süzülen bir varlık haline getirdi. Hades görünmezlik miğferini sundu. Onu gölgelerin içine saklayan bu armağan ölümcül bir avantaj sağladı. Ve Athena parıldayan kalkanını verdi. Ama bu kalkan sıradan bir silah değildi. Parlak yüzeyi bir ayna gibi her şeyi yansıtırdı. Ve işte bu özellik Perseus'un kaderini değiştirecekti. Perseus karanlık mağaranın derinliklerine adım attı. Taşlaşmış bedenler mağaranın zemininde sessizce yatıyordu. Her biri bir zamanlar yaşayan, nefes alan bir insandı. Ama Medusa'nın bakışı onları ebedi sessizliğe mahkum etmişti. Uyuyan Medusa'nın nefesi mağarayı dolduruyordu. Yılanların tıslaması taş duvarlarda yankılanıyordu. Perseus gözlerini doğrudan ona çevirmedi. Athena'nın kalkanını ayna gibi kullanarak ilerledi. Her adımı ağır, her nefesi hızlıydı ve sonunda tek bir hamlede kılıcını savurdu. Medusa'nın başı gövdesinden ayrıldı. Yüzyıllar boyunca anlatılacak efsane böyle başladı.
Ama Medusa'nın ölümü son değildi. Onun kanından iki yeni hayat doğdu. Kanatlı at Pegasus ve savaşçı Khrysaor. Pegasus'un kanatları gökyüzünü yararcasına açıldığında insanlar bu doğuşun tanrısal olduğunu anladı. Gökyüzünde süzülen bu varlık Medusa'nın lanetinden değil, onun trajedisinden doğmuştu ve Khrysaor elinde altın kılıcıyla adeta adaletin gölgesinde doğdu. Medusa ölürken bile yeni mitlere hayat veriyordu. Onun trajedisi başka kahramanlıkların başlangıcı oldu ve bu yüzden onun hikayesi asla sona ermedi. Yunan sanatında, Orta Çağ resimlerinde, Rönesans tablolarında her dönemde Medusa'nın yüzü yeniden karşımıza çıkar. Bazen korkunç bir canavar, bazen bir trajedinin kurbanı, bazen de bir kadın kahraman. Caravaggio'nun tuvalinde kanlı kesik başıyla karşımıza çıkar. Ama modern sanatçılar onu bambaşka bir gözle görür. Medusa artık sadece korkunun değil, aynı zamanda gücün ve direnişin sembolüdür.
Antik Mısır'da Sphinx piramitleri korur.
Minotaur labirentlerde dolaşır. Hindu mitlerinde Narasimha yarı aslan yarı insandır. İnsanlık farklı kültürlerde hep aynı motifi yaratmıştır. İnsan ile canavar arasındaki sınır. Belki de Medusa'nın hikayesi bizim korkularımızın yansımasıdır. Güzellikten doğan lanet, güçten doğan trajedi. Ve bugün bile soruyoruz. Medusa gerçekten bir canavar mıydı, yoksa tanrıların kurbanı olan masum bir kadın mı? Zaman sisleri içinde kaybolan bu sorunun cevabını belki asla bilemeyeceğiz. Ama bildiğimiz bir şey var. Medusa'nın bakışları hala insanlığın üzerine gölge düşürüyor.